Merhaba arkadaşım, Nuh'un gemisine hoş geldin. Evet, gemimiz polinomlar koyunda seyrine devam ediyor değil mi? Bu polinomlardan ikinci dersimiz. İlk dersimizde polinomları tanıttık. Birkaç bilgi verdik. Derecesidir, katsayısıdır, terim sayısıdır değil mi? Katsayılar toplamı. Şimdi ise ikinci dersimizde sıfır polinomundan bahsediyoruz. Başlıyoruz ve px eşittir sıfır polinomuna ya da px eşittir sıfıra ne diyoruz? Sıfır polinomu denir. Sıfır polinomunun derecesi, buna dikkat, belirsizdir. Ne demek hocam? Yani diyemiyor muyuz derecesi şudur budur? Elbette diyemiyoruz. Niye diyemiyoruz? Dikkat ederseniz px eşittir mesela 0 çarpı x. Bu bir sıfır polinomudur. 0 çarpı x kare, bu da sıfır polinomudur. 0 çarpı x üzeri 50, bu da sıfır polinomudur. 0 çarpı x üzeri 1000. Bakın bunlar nedir hep? Birer sıfır polinomudur. İyi de derece olarak kim alacağız? 2'yi mi, 50'yi mi, 100'ü mü, 1000'i mi, yoksa 1'i mi? Değil mi? İşte bundan dolayıdır ki diyoruz ki kardeşim sıfır polinomun derecesi belirsizdir. Yapısı ne? Px eşittir ne olacak? 0 olacak. 0 fonksiyonda olduğu gibi. O zaman ABC'de gerçek sayılar kümesi olmak üzere Px eşittir 2a eksi 4x küp artı b artı 3 x kare artı cx artı b eksi d artı 3 polinomu sıfır polinomu olduğuna göre a artı b eksi c çarpı d işleminin sonucunu hesaplayın. O zaman hemen diyorum ki madem ki bu adam sıfır polinomu, şu arkadaşımız sıfır olmalı. Bu arkadaşımız x karenin katsayısı sıfır olmalı. X'li terimin katsayısı sıfır olmalı ve sabit de ne olmalı? Sıfır. Yani ne var ne yok hepsi sıfır olacak. O zaman diyorum ki 2a eksi 4 sıfır olacak. O zaman 2a eşittir 4 ve a'mız buradan ne gelir? 2 gelir. B artı 3 sıfır olacak. B eşittir eksi 3 olur. Tamam hocam. Arkasından bakıyorum C'miz zaten ne olacak? Bakın 0 olacak ve B eksi D artı 3 de 0 olacak. Zaten B'mizi bulmuştuk. Eksi 3'tü. Değil mi? Şöyle. Eksi 3 eksi 3 eksi D 0 yapar ve buradan da D'miz 0 olarak bulunur. O zaman bize ne demiş? Şuraya bakıyoruz şimdi. A'mız kim? 2. Artı B. B'miz kim? Eksi 3. O zaman eksi 3. Arkasından çarpı C. C'miz 0. Şurası evet. Eksi 0 çarpı D'miz 0. O zaman 2 eksi 3'ten cevap eksi 1 olarak bulunmuş oldu. Aslında bir sabit polinom da vardı değil mi? Biz onu geçtik zannedersem. O zaman hemen ona da bakalım. Evet. Sıfır polinomu oydu. Sabit polinom değil mi? Bunu arada atlamayalım.
A 0 sıfırdan farklı gerçek sayı olmak üzere Px eşittir A0 şeklindeki polinomlara ne diyoruz? Sabit polinom adı. Biz bunlara fonksiyon da sabit fonksiyon dememiş miydik? Yani biz fx eşittir 3 ifadesine ne diyoruz? Sabit fonksiyon. Şimdi ben bu fx'i kaldırıp px koyduğumda px eşittir 3 olacak. Ve adı da ne olacak? Sabit polinom olacak değil mi? Px'te gösterdik. Polinomuna sabit polinom denir. Sabit polinom derecesi elbette ki sıfırdır. Niye? Bakın şuraya x üzeri 0 koyduğumda bütün sayılara sıfırıncı kuvveti 1'dir. Burada 1 olduğu için biz buna direkt 3'tür diyoruz değil mi? Onun için sabit polinomun derecesi sıfırdır. Sıfır polinomun derecesi neydi? Belirsizdi değil mi? O zaman px eşittir 2, qx eşittir eksi 1 bölü 2, tx eşittir eksi kök 5, rx eşittir a küp eksi 2a kare. Polinomları birer sabit polinomdur. Ya hocam nasıl olur, burada a küp a kare var ama değişken ne olarak tanımlanmış? X diye tanımlanmış değil mi? Burada x değişkeni olmadığı için ne olursa olsun x'in dışında a da olsa b de olsa bunlar nedir? Sabit polinomlardır. O zaman diyoruz ki px sabit polinom örnek P1 çarpı P27 çarpı P2020 eşittir 2 üzeri 9 olduğuna göre Px kare eksi 3 polinomunu hesaplayınız diye sormuş. Ben diyorum ki eğer Px sabitse ne olsun? Px eşittir C olsun değil mi? P1 dediğimiz şey bakın P1 C'dir. Tamam. P27 bakın o da C'dir. P2020 o da C'dir değil mi? O zaman bunların çarpımı demek C küp eşittir kimmiş? 2 üzeri 9. Güzel diğer tarafın küp kökünü aldığımda şu şekilde ve C'miz dışarıya ne olur? 2 üzeri 3 diye yani 8 diye çıkar. Yani benim polinomum Px polinomu kimmiş? Px eşittir 8 polinomu. X kare eksi 3 polinomu da Px kare eksi 3 polinomu da yine kime eşit olacak? 8'e eşit olacak diyor. Evet, bu da anlaşıldı zannedersem. Evet, bakalım. Evet, burada sabit polinomla ilgili bir örnek daha var, onu da görelim. Bakın ne diyor? Mn eleman R olmak üzere Rx eşittir eksi 2m artı 6x kare artı n eksi 5x artı mn artı 2 polinomu bir sabit polinom olduğuna göre R 2021'in değerini bulun. Şimdi ben diyorum ki ya bu arkadaşın sabit polinom olabilmesi için x kareli terim olmamalı. Yani burası 0 olmalı. X'li terim olmamalı. Burada 0 olmalı. Yani ne diyorum? Eksi 2m artı 6 0 olacak. Buradan 2m eşittir 6 ve m eşittir kaç olur? 3 olur. Bu tam.
N eksi 5 eşittir 0 olacak. Buradan da n'miz kaç çıkar? 5 çıkar. Tamam. O zaman m yerine 3, n yerine 5 koyduğumuzda bakın artı 2. O zaman benim Rx polinomum 15, 17. Yani sabit polinom olmuş olur. O zaman R 2021'de kim eşittir? 17'ye eşittir diyor. Tamam mıyız? Evet. Burada ne gördük şimdi? Sabit polinom ve sıfır polinomunu gördük. Hemen devam ediyoruz. Gelelim polinomlarda eşlik meselesine, değil mi? Bu da gayet kolay. Ne diyoruz kardeşim? İki polinomun birbirine eşit olabilmesi için eşit dereceli terimlerin katsayıları eşit olacak. Yani öyle değil mi sence? Yani şöyle düşün. 2x küp artı ax kare artı bx eksi 7 eşittir dx küp eksi 2x kare, tamam, artı 3x artı e desem. Bunlar şimdi birbirine eşit ise A, B, C, D'ler nedir diye sorsam ne yapacaksın? Ya 2x küp, burada da dx küp var. Ya bunların eşit olması için d'nin 2 olması. Ax kare eksi 2x kareye eşit. O zaman a'mız eksi 2 olacak. Bx'imiz 3x'e eşit. B'miz 3 olacak. Eksi 7'miz de kim eşit? E'ye eşit değil. İşte bu aslında bahsettiğimiz olay. Yani iki polinomun birbirine eşit olabilmesi için eşit dereceli terimlerin katsayıları eşit olmalı. Bakın bize Px ve Qx polinomları verilmiş. Kardeşim eğer Px Qx eşit ise diyoruz. An bakın Bn eşit olmalı. X'lerin dereceleri olur. An eksi 1 bakın Bn eksi 1 eşit olmalı. A2 bakın B2'ye, A1 B1'e, A0 da B0'a ne olmalı? Eşit olmalıdır diyor. Bu kadar. Buna dikkat ettiğinde yani iki polinomun eşit olabilmesi için eşit dereceli terimlerin katsayılarının birbirine eşit olması gerekiyor. Hemen örneğine bakalım. Gayet kolay da bir örnek zaten bu. Bak diyoruz ki Px ve Qx polinomları verilmiş. Şuna bakıyorum. Eşit demiş mi kardeşim? Evet. Bana diyor ki Px polinomu Qx polinomuna eşittir. Ben de o zaman diyorum ki x yüklü terimler bakın. Birinin katsayısı a eksi 1. Diğerinin katsayısı kim? 2a. O zaman a eksi 1 2a eşit olacak. Ve buradan a'mız kaç çıkar? Eksi 1. Bu tamam. Peki x kareli terimlerin katsayısına bakıyorum. Burada x kare var, aşağıda var mı x kare? Yok. Yoksa demek ki onun katsayısı 0 olduğu için yok olmuş. Yani ne diyoruz? B artı 2 o zaman 0 eşit. B'de kaç olacak? Eksi 2 olacak. Peki x'li terimlere bakıyoruz. X'li terimin katsayısı 3. Aşağıda d eksi 7. D eksi 7 de kim eşit olacak? 3'e eşit olacak. Buradan da d eşittir 10 çıkacak. Ve 3'ümüz de ya da eksi c de 3'e eşit olacak. C'miz de 3 olarak bulunmuş olacak. Evet, belki evrak şeydeki kaynaktaki kare kod dikkatinizi çekiyordur arkadaşlar. TYT matematik defterimde bütün soruların çözümleri bir PDF olarak değil de kare koda gömdüm. Orada da anlatıyorum. Eğer kitabı temin eder ve çalışırsanız bu soruların çözümü için kare kodu okuttuğunuzda yine Nuh Hoca sana bu soruları canlı kanlı çözüyor <laughs> olacak arkadaşlar. Tabii hocadan bıkmadıysanız. Yok, hocadan bıktıysanız hiç şeyi almanıza gerek, kitap almanıza <laughs> gerek yok arkadaşlar. Diyoruz ki her x gerçel sayısı için örnek 2x küp artı a eksi 1 x kare artı c eksi ax eşittir bx küp artı x kare eksi d eksi 5 eşitliğini sağlandığına göre a artı b artı c artı d toplamı nedir? Yani bana diyor ki kardeşim sen bu iki ifade birbirine nedir? Eşit. Ben de diyorum ki x küplü terimlere bakarım hemen. X küp, x küp. Tamam. Birinin katsayısında 2 var, diğerinde b var. O zaman b ne olacak? 2 olacak. X kare terimlere bakarım. X kareli terimler. Birinin katsayısında a eksi 1 var. Diğerinde 1 var. Buradan da a kaç çıkar? 2 olarak bulunur. Gelelim x'li terime. Bakın c eksi a var. Burada. Karşı tarafta kim var? X'li terim yok. Yani 0 var. O zaman c'miz kim eşit? A'ya. A'mız da 2 olduğuna göre c'miz kim eşit? 2'ye. Ve başka başka başka. Bakın burada sabit terim var. Eksi d eksi 5. Karşı tarafta ne yok? Sabit yok. 0 yani. O zaman artı 5 d eşittir de eksi 5 olarak bulunmuş. Çok kolay arkadaşlar. Yani iki polinomun birbirine eşit olabilmesi için kardeşim eşit dereceli terimlerin katsayılarını eşitlemen yeterli olacak. Bu kadar. Peki devam edelim. Bakalım başka neyimiz var? Hemen başlık gözüküyor polinomlarda 4 işlem, yani toplama, çıkarma, arkasından çarpma ve bölme. Bunlar zaten bildiğin şeyler senin. Değil mi? İki çok terimlinin toplanması. Nasıl toplanacak? Bakın örnekle başlayalım. Px ve Qx verilmiş. Bana diyor ki Px ile Qx'i topla. Yapman gereken tek şeyi şuraya yazalım. Eş dereceli terimleri ancak ne yapabilirsiniz? Toplayıp çıkartabilirsin. Eşit. Ya diyorum kim var? 3x küp var, eksi x küp var. Toplarsak ne olur? 4. Özür. 2x küp değil mi? Tamam. Peki x kare, 2x kare, x kare var. Toplarsak artı x kare oldu. Tamam. Artı burada 2x var, yukarıda yok olsun. Toplayacağız. 2x. Ve sabitler eksi 5'e 3. Bu da eksi 2 olarak bulunur. Bu kadar. Ha bana Px'ten Qx'i çıkar diyor. Bakın.
İstersen kafan karışmasın diye şunu yapabilirsin. Ya eksi qx. Bunu eksiyle çarparsak eksi artı eksi eksi olacak. Yani eksi x küp eksi 3x küp ne yaptı? Eksi 4x küp oldu mu? Oldu. Peki 2x kare artı 2x kare 3x kare oldu mu? Oldu. Tamam. Eksi 2x oldu mu? Oldu. Ve eksi 5 eksi 3 daha eksi 8 oldu mu? Oldu. Peki C şıkkında ne diyor? 2px'ten 3qx'i çıkar. O zaman diyorum ki ya 2px dediğim şey benim şu değil mi? Px'i 2 ile çarpacağız. Şurayı bakın 2 ile çarpacağım. Eksi 2x küp. Tamam. Artı 4x kare eksi 10. Peki bunu kimle çarp? Eksi 3qx. O zaman bir de diyorum altına eksi 3qx yazayım bunun. Bakın daha sonra toplarım. Burayı bakın şurayı sileyim. Şurayı ne yapıyoruz şimdi? Burayı eksi 3 ile bakın çarpıyoruz. O da şu olur. Eksi 3qx eşittir. Eksi 9x küp artı 3x kare eksi 6x eksi 9. İşte bizden bu arkadaşları ne yapmam isteniyor? Toplamam isteniyor değil mi? Tamam. O zaman diyorum ki 2px eksi 3qx. Bunlar gözünüzü korkutmasın. Çok kolay aslında. Bakın eksi 11x küp artı 7x kare eksi 6x ve eksi 19 olarak ne yapmış olur? Bulunmuş olur. Biz bunların aynısını fonksiyonlarda da ne yaptık? Yaptık. Şimdi sadece fx yerine biz orada buraya fx yazıyorduk. Buraya da gx yazıyorduk. 2fx eksi 3gx diyorduk. Şimdi de 2px eksi 3qx dedik. Aynı bilgileri burada kullandık. Peki. Bakalım başka neyimiz var? Evet. Gelelim. Şöyle bir örneğimiz var. Px eşittir x kare eksi x artı 3 olduğuna göre px artı 1 eksi px eksi 1 polinomlarını bulunuz. Top çıkar. O zaman yapmam gereken şey hemen diyorum ki buradan ben ne yapayım? P x artı 1 polinomunu oluşturayım. Ne yapacağım? X gördüğüm yere x artı 1 yazıyorum. X artı 1'in karesi eksi x artı 1 artı 3. Güzelce bunu açarsam x kare artı 2x artı 1 eksi x eksi 1 artı 3. Düzenlediğimde de bakın x kare 2x'ten x çıktı artı x. Şu birler birbirini götürür ve artı 3 olarak bulunmuş olur. Kim bu? P x artı 1 bu. Şimdi hemen ne yapıyorum? Bir de diyorum px eksi 1'i bulayım. Bakın p x eksi 1 polinomunu. O da x eksi 1'in karesi eksi Evet, x eksi 1 bakın artı 3. Bunu da açtığımda x kare eksi 2x artı 1 eksi x artı 1 artı 3. Buna da baktığımda x kare eksi 3x artı 4 olarak kim bu arkadaşımız? Px eksi 1 değil mi? Şimdi benden bundan bunu çıkarmamı istiyor. O zaman diyorum ki hemen burada bir eksiyle çarpayım şuraya bakın. Eksi, eksi, artı, eksi oldu. Ve taraf tarafa topladığımda yani px artı 1 eksi px eksi 1 eşittir. Bakın x kareler birbirini götürür şunlar değil mi? X 3x daha 4x olur. Tamam. Arkasında 3 eksi 4 daha eksi 1 olarak bulunmuş olur. Tamam. Evet, hemen geçiyorum yeni örneğimize. Örneğimiz bitmiş. Çarpmaya geldik. Bu da iki çok terimlinin neyi? Çarpımı değil mi? Bunu da gayet iyi biliyoruz. Nasıl biliyoruz? Bakın bana diyor ki Px şu, Qx de bu. Px çarpı Qx polinomunu bul. Yani bana söylediği 2x artı 2 ile tamam x kare eksi x eksi 1'i çarp. Bu çok terimlinin çarpımını yapacağım? 2x ile x kareyi, 2x ile eksi x'i, 2x ile eksi 1'i çarpıp yazacağım. Bu da ne yapar? 2x küp. Bakın. 2x çarpı x kareden 2x küp. 2x çarpı eksi x'ten eksi 2x kare. 2x çarpı eksi 1'den eksi 2x. Arkasından ne yapıyoruz bakın. 2 ile tek tek x kareyi, bakın x'i ve kimi çarpacağım? Eksi 1'i. Yani ne olacak? Artı 2x kare eksi 2x, evet ve evet eksi 2. İşte bu arkadaşları gerekli düzenlemeleri yaptım. 2x küp tamam. 2x eksi 2x kare artı 2x kare gider. Eksi 4x ve eksi 2 olarak ne yapmış olur? Bakın çarpma işlemi gerçekleşmiş olur. Yani ben bunu şimdi yapabilmek için polinomları mı bilmem gerekiyor? Abi sen bunu zaten 8. sınıftan hatta 7. sınıftan itibaren ne yapıyorsun? Yapıyorsun. Şimdi sadece adına polinom dedik. Polinomlarda çarpma adını koy. Peki şu örneğimize bakalım. Bakalım yazarımız ne hazırlamış? Her x gerçel sayısı için x kare artı ax eksi 1 çarpı x artı 1. Bakın bu x'in çarpımı x küp eksi b x kare artı 2x eksi 1 eşitliğini sağlıyorsa a çarpı b nedir? O zaman ne yapmam lazım? Bakın şurası tek parça bir polinom ama burası iki polinomun çarpımı. Önce burayı çarpıp düzenleyeceğim. Daha sonra da eşitleyeceğim. Başlıyorum x kare ile x ve 1'i çarparsam x küp artı x kare olur. Tamam hocam. Ax ile x ve 1'i çarparsam artı ax kare artı ax olur. Ve eksi 1 ile x ve 1'i çarparsam eksi x eksi 1 olur. Bunu düzenlediğimde x küp bakın artı x kareli terimler 1 artı ax kare yapar. Tamam hocam. X'li terimler a eksi 1x yapar. Eksi 1. Ve bu kime eşit olur bakın? X küp eksi bx kare artı 2x eksi 1'e eşit demiş. Şimdi işte ne diyorum? Madem bunlar birbirine eşit, bakın x küplü terimlerin katsayıları eşit. X'te 1. O zaman 1 artı a, bakın 1 artı a x kareli terim burada eksi b'ye eşit olmalı. A eksi 1, bakın x'li terimin katsayısı 2'ye eşit olmalı. Ve buradan dikkat ederseniz a 3 çıkar. A yerine 3 yazdığımda b4, eksi b4, b de eksi 4 olarak bulunmuş. Ve bizden istenen nedir? A çarpı B'dir. O da A çarpı B'de eksi 12 olarak hesaplanmış olur diyor. Anlaşıldı mı? Peki. Geçiyoruz arkadaşlar. Büyük bir hızla dersimize devam. Evet. Gelelim şuraya. Bana demiş ki bir Px polinomu x küp a eksi x kare artı 3x eksi 5 ile x 3x kare eksi x artı 2 polinomunda çarpımında x üzeri 4'lü terimin katsayısını hesapla. Yani bizden adam sadece x üzeri 4'lü terimi istiyor. O zaman hepsini çarpmamıza gerek yok değil mi? Çünkü bunu çarptığımızda burada var 4 terim, 3 terim de orada 4 ile 3, 12 tane terim çıkar ki beni hataya zorlar. Artı benden zaten hepsini istemiyor, x üzeri 4. O zaman sen şunu soruyorsun kendine. Ya kardeşim ben burada x küplü terimle bakın maviyle gösteriyorum. Karşı taraftan kimi çarparsam x üzeri 4 olur? Bakın eksi x'i. O zaman ben sadece bunun x'ini çarpacağım. Peki. Başka. Ya diyorum ben bu eksi 2x kare ile kimi çarparsam x üzeri 4 olur? Bakın 3x kareyi. Tamam. Peki başka var mı? 3x ile karşıdan kimi çarparsan çarp x üzeri 4 olmaz. Eksi 5 ile de olmaz. O zaman bitti. Yani ben sadece bakın şu mavi olanlar x küple eksi x'i çarptım. Eksi x üzeri 4 oldu. Kırmızı olanlar ne yaptık? Eksi 2x kare ile 3x kareyi çarptık. O da eksi 6x üzeri 4 yaptı. O da eksi 7 x üzeri 4 olarak bulunmuş oldu. Bu kadar. Hani ne diyor? İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin, değil mi? Yoksa sen tut bunların hepsini çarp. O zaman insanın yazara Evet. Aynen düşündüğün gibi <laughs> gelir. Ama yazarımız bizden bunu istemiyor değil mi? Ben yazarı çok iyi tanırım arkadaşlar. Yazar senden bu pratik bilgiyi emin ol bunu istiyor. Peki. Dördüncü örneğimiz x çarpı px artı x çarpı px artı 1 eşittir 2x kare artı 3x eşitliğini sağlayan px polinomunun sabit terimi nedir diye sormuş. Bakın sabit terimi px'in. Yani bu adam bizden neyi soruyor aslında? P0'ı soruyor değil mi? Bana P0'ı bulabilir misin diyor. Şimdi dikkat edersen ben x yerine 0 yazsam ortada hiçbir şey kalmıyor. Çünkü şurada da sıfırlar geleceği için onu şey yapamadık. Peki ya bunun dışında 1 yazsam ya da eksi 1 yazsam, bakın p eksi 1'e P0 gelecek. P eksi 1'e P0. Bu sefer de P eksi 1'i bulmam gerekecek. Çünkü x de burada var. Onun için de bir de eksi 2 yazmam gerekecek. Orada da ortalık karışık. Bence edebimizle biz soruyu şöyle çözelim. Ya diyorum ben burayı bakın x parantezine alsam. Burası px artı px artı 1 eşittir. Hatta karşıyla x parantezine al. 2x artı 3 olur mu? Olur. Bak şu x'ler gittiğini düşün. Ya px artı px artı 1 2x artı 3 gibi bir polinom fonksiyonu. Yani birinci derece. İşte ben bunu görür görmez. Ha burada şimdi x yerine 0 yazabilirsin. X yerine 0 yazsan acaba ne olur? 0'a 1 gelir. 1 de eksi 1 yazsak evet yine olmuyor. O zaman şunu yapalım. Ben diyorum ki ya madem iki tane polinomun toplamı birinci derece bir polinom, o zaman px'imiz aynı doğrusal fonksiyonlarda olduğu gibi ax artı b olsun. Px'imiz. Peki o zaman px artı 1'imiz ne olur? Px artı 1'imiz a çarpı x artı 1 artı b olur. Yani ax artı a artı b olur. Tamam. İşte şimdi biz şu arkadaşımızla şu arkadaşımızı topladığımızda yani ne diyoruz? Px artı px artı 1 eşittir. Bu renk pek gözükmüyor. Sarı rengimiz. Ax ax 2ax bakın. Tamam. Artı a artı 2b. Bu arkadaşımız kime eşitmiş? Pardon, sadeleştirmiştik. Kime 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 kimeye? Evet. 2x artı 3'e eşitmiş değil mi? O zaman iki polinomun eşitliğinden bakın 2a kime eşit olacak? 2'ye. 2a eşittir 2. Buradan a kaç çıkar? 1. Ve a artı 2b de kime eşit? 3'e. A 1'di. 2. B'miz de buradan 1 çıkar. O zaman benim px polinomum neydi? Ax artı b, x artı 1 olarak bulunmuş olur. Evet. Biraz sanki işlem uzadı ama Yapacak bir şey yok. Sadece biraz işlem yükü var. Yoksa matematiksel anlamda türev almadık, integral almadık, limit almadık, logaritma almadık değil mi? Ne yaptık? İşte onu onun yerine yaz, topla, çıkar, çarp, birbirine eşitle dedik. Eminim ki sen de bunu çok rahat yapabilirsin. Evet. Şimdi buna da çok dikkat edelim. Beşinci örneğimize, bu da bize çok sorulacak. Bu aslında basit kesitler ayırma dediğimiz şeye bak. Yani 3x eksi 7 bölü x kare artı 3, 2x eksi 3 ifadesini nasıl a bölü x eksi 1 artı b bölü x artı 3 şeklinde yazabiliriz? Bunun aslında iki yolunu göstereceğim. Bu göstereceğim uzun yol. Ancak burada da tüyo vereyim. Bir de bunun kısasını anlatacağım sana. Buna tüyo vereyim. Bakın buradaki x eksi 1 ve x artı 3 bu arkadaşın çarpanlarıdır. Yani burasına da baktığında burası x eksi 1 çarpı bakın x artı 3'tür. Bu böyle olmak zorundadır, bilgin olsun. Peki ne yapacağım şimdi? Ben payda eşitleyeceğim. Diyorum burayı x artı 3 ile. Bakın burayı da x eksi 1 ile payda eşitleyeceğim. O zaman bir ifade şu olur mu? Ax artı 3a tamam artı bx eksi b. Tamam oldu. Peki bölü diyoruz x eksi 1 çarpı x artı 3. Harika. O zaman madem ki burayla buraya eşit, işte paydalar eşit olduğu için şunlar ne yapacak? Birbirini götürecek. Sonuçta şu çıkacak bakın. 3x eksi 7 eşittir. Burayı da düzenlersek a artı bx artı 3a eksi 1. İki polinomun eşitliğinden x'in katsayıları bakın a artı b 3 var. Diyorum ki a artı b 3 olmalı. Bir de 3a eksi b de bakın 3a eksi b de kaç olacak? Eksi 7 olacak. Ve güzelce bunları taraf tarafa toplarsam b'ler gider. 4a eşittir eksi 4. A'mız ne olur? Eksi 1. A yerine eksi 1 yazarsak B'miz ne çıkar? 4. İşte o zaman diyorsun ki kardeşim bu ifade B'yi başa al. 4 bölü x artı 3. Evet. Eksi 1 bölü x eksi 1 şeklinde basit kesirlerine ayrılmış. Bu sakın sadece burada çıkacağını düşünme. Daha 12. sınıfın son konusu integralde dahi işte bu sana sorulacak. Yani 3x eksi 7 bölü x kare artı 2x eksi 3'ün integrali sorulacak. Sen burada ne yapıyorsan önce onu yapmalısın. Ondan sonra integralini yapabilirsin. Peki. Hocam iki yol demiştiniz. Bunun ikinci yolu ne? Evet, ikinci yol pratik bir yol.
Onu şimdi iyi anlayalım. İkinci yol. Diyoruz ki A'yı bulacağız. Tamam. A'nın paydasını, A'ya geliyorum bakın. A'nın paydasını 0 yapan değer kim? X'in 1 değeri. Değil mi? 1 yazarsam 1 eksi 1 0. O zaman 1'i götürüp bir şurada yerine yazıyorum bakın. Şurada x yerine 1 yaz. Bulduğun değeri A'nın payına yazacağız bakın. 3 eksi 7 eksi 4. Bunu A'nın payına yazdım. Tamam. O bulduğum 1'i bir de götürüp diğerinin paydasında B'nin paydasında yerine yazıyorum. Bulduğum paydadaki değeri 4'ü de A'nın paydasına yazıyorum. Bakın A'mız eksi. Bu kadar. Gelelim şimdi B'ye. Onu da yeşille göstereyim. Bakın B'nin paydasını 0 yapan x değeri eksi 3. Eksi 3'ü bir şurada yerine yazıyorum. Eksi 9, eksi 7 daha eksi 16. Eksi 3'ü bir de bakın A'nın paydasında yerine yazıyorum. Eksi 3, eksi 4 yapar. Bakın bu da ne olur? 4 olarak bulunur. İşte B'yi ne bulmuştuk? 4. A'yı ne bulmuştuk? Eksi 1. İşte A'mız eksi 1, B'miz 4. Bu iki yolu da bu tip sorularda kullanabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Evet. Aslında dananın büyüğü ahırda kaldı. Çünkü polinomlar konusunda belki de bizi en çok zorlayacak ve sınavda da en çok soru gelen kısım bölme kısmı. Tabii korkacak bir durum yok. Onu o kadar söyleyeyim. Normal tam sayılardaki bölmeye benzer bir bölme işleyeceğiz. Ama onu bu ders değil, bundan sonraki videoya saklıyorum. Çünkü çok uzar o zaman. Evet, sen bu iki videoyu da 1 ve 2'yi iyice öğreniyorsun. Bölmeyi Nuh Hoca'ya bırakıyorsun. Seni yine gemime davet edip 3. dersimizde de bölme işlemini halledeceğiz. Evet, hayali olanın bahanesi olmaz diyoruz. Çalışmaya da hayalimizi gerçekleştirinceye kadar ne yapıyoruz? Devam ediyoruz değil mi? Evet, bundan sonraki dersimizde, 3. dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.